Merhaba arkadaşlar, bekçi alımı ile alakalı bir gelişme var. Arkadaşlar bu emniyet veya jandarma için bekçi değil. İşkur bekçi alımları, yani özel şirketlere bekçi alımı olarak geçiyor. Şartlarını tabii ki de İşkur belirliyor. Bekçi alımı ilanı yayınlandı. Çok sayıda şehirde bekçi alımı olacak. Ankara, İstanbul ve İzmir başta olmak üzere İşkur aracılığıyla girip bekçilik başvurularınızı yapabilirsiniz. Başvuru detaylarına tabii ki de bakacağız arkadaşlar. 18 il için bekçi alımı başladı. Bunu duyurayım. 18 il için derken bu 18 ilin içinde İstanbul, İzmir, Muğla, Ankara gibi büyük illerde var. İşsiz olan arkadaşlarımıza büyük bir fırsat olarak değerlendirebilirsiniz. İşkur aracıyla gidiyorsunuz, İşkur'a başvuruyorsunuz ve bu şekilde arkadaşlar başvurunuz yapılmış oluyor. Haberin detaylarındaki iller İzmir, İstanbul, Kocaeli, Ankara, Denizli, Diyarbakır, Kayseri, Gaziantep, Karaman, Balıkesir, Bilecik, Afyonkarahisar, Eskişehir, Antalya, Bursa, Tekirdağ, Edirne ve Mersin var. Arkadaşlar aranan şartlara baktığımız zaman Türkiye İş Kurumu yani İşkur tarafından yapılan bir ilan olduğu için Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, en az ilköğretim, lise veya denge okul mezunu olmak, başvuru yaptığı ilçe sınırları içinde en az bir yıl ikamet ediyor olmak, askerlik görevini bitirmiş olmak. Bakın arkadaşlar bu bekçilikte jandarma, EGM bekçi gibi arkadaşlar bir yıl ikamet istiyor. Önemli bir ayrıntı. Yani bunların şartları da iyidir arkadaşlar. En az 5-5,5 lira maaş alırsınız. Bunu da söyleyebilirim. Aynı bekçiler gibi maaşı olacaktır. Zaten bildiğiniz üzere asgari ücret artık 4280 TL oldu. Askerliğini bitirmeniz lazım. Ağırsa hapis ve 6 aydan fazla hapis yatmamış olmanız gerekiyor. Ve bunun yanında irtibat, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, inancı kötüye kullanma, dolanlığı, iflas ve yüz kızartıcı başka bir suçtan dolayı hüküm giymemiş olmanız gerekiyor. Türk toplum telakkisine göre kötü şöhretle tanınmamak, kamu haklarından mahrum olmamak, kamu hizmetlerinden mahrumiyet cezası ile mahkum bulunmamak, alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamak, terör örgütleriyle bu örgütlerin legal ve illegal uzantılarının eylemlerine, toplantılarına, yürüyüş ve mitinglerine katılmamış, desteklememiş ve katılmamış olmak. Haberin detayları bu şekilde arkadaşlar. Şöyle tıkladığımız zaman İşkur'a yönlendiriyor bizi. Hatta eğer bunu yapabilirsem açıklamalar kısmına İşkur'un sitesine arkadaşlar açıklamalar kısmına bırakacağım. Aranan pozisyon dediğiniz zaman Bekçi yazıyorsunuz. İlan kodu istemiyor, gerek yok. Ara dediğiniz zaman hatta çıkıyor arkadaşlar. Bekçi yazmanıza bile gerek yok. Bakın bekçilik ilanları aşağıda sıralanmış. İşte Bursa için bakın şöyle İzmir, İstanbul, Kocaeli, İzmir, Kocaeli, Deniz, Diyarbakır, İstanbul, Ankara, İzmir, İstanbul, Kocaeli, Gaziantep, İzmir şeklinde girip inceleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu bilgiler sizin için İşkur'da olsa artık asgari ücreti zaten ücretini biliyorsunuz. Normal bekçilerde 5-5,5 TL arasında bir maaşı alacaktır. Başvurursanız güzel olur. Şartları da açıkladık. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Polis bekçi haberleri için ve videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.